Kendi yaratılışının tam karşılığı olan hayatla buluşmak istiyorsan adeta bir anahtarın yuvasıyla buluşması kadar birebir karşılık gelen ve örten. Bu anahtarı taktın, oradaki bütün yuvalar, dişliler karşılık bulursa çevirdiğinde sistem çalışır. Ne işe yaradığını anlarsın. Adeta insan olduğunu fark etmeye başlarsın. İnsanın işlevsel yanı yaratıcıyı tanımakla başlar ve onun adına yaşamakla gerçekleşir. Bu yanını keşfetmemiş bir insan, keşfetmekten geri durmuş dersek daha doğru. Geri durmuş bir insan, ki özellikle geri durmak bu, yok sayarak, görmezden gelerek, o ölü gibidir. Yani gibidiri fazla, ölüdür. İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Sizi çağırdığında size hayat veren şeye. Demek ki Allah'a ve Resulüne icabet etmeyenler o hayat veren şeyden uzak kalanlar. Bir şey hayattan uzaksa nedir? Memattır, ölümdür.